Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Shiba Inu lideri, SHIB'in DeFi'ye yeni başladığını söyledi. Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki Shiba haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Shiba, Bone ve Leash haberleri için bize katılın. Ayrıca Bone token veya Shiba almak istiyorsanız, açıklama kısmındaki linki tıklayarak, kredi veya banka kartı ile %10 komisyon indirimli Shiba veya Bone token alabilirsiniz. Saygın baş geliştirici Shytoshi Kusama'ya göre Shiba Inu ekosisteminin DeFi alanına girişimi yeni başladı. Shiba Inu, 2020 yılında piyasaya sürülmesinden bu yana bir memecoin projesinden kripto para endüstrisindeki en sağlam ekosistemlerden birine dönüştü. Ağustos ayında Shibarium ağının lansmanı, Shiba Inu'nun proje lideri Shytoshi Kusama'ya 2023'ün en etkili kripto figürlerinin prestijli listesinde yer almasını sağlayan bir başka kilometre taşı oldu. Ödülü kabul ederken Shytoshi Kusama, aktif desteklerinden dolayı SHIB topluluğuna saygılarını sundu. Aynı zamanda esrarengiz lider, Shibarium'un lansmanının sadece erken bir adım olduğunu ve Shiba Inu topluluğunun DeFi alanındaki macerasına yeni başladığını belirtti. Shibarium ilk günlerinde zaten kayda değer bir başarı elde etmişti. Ekip, ağdaki gaz ücretleriyle birinci ve ikinci yakma işlemlerini zaten başlattı. Proje aynı zamanda yakın zamanda 4 ayda 100 milyon işlemi aşarak ekosistemde en yaygın kullanılan zincirlerden biri haline geldi. Bu arada Shibarium DeFi ekosistemi büyük miktarda sermaye çekti. DefiLlama'nın verilerine göre, projede farklı protokoller arasında kilitlenmiş yaklaşık 900 bin dolar bulunuyor ve çoğunluğu merkezi olmayan borsalara yatırılıyor. Shiba Inu dünyaya merkezi olmamanın gücünü gösterecek. Shytoshi Kusama, DeFi'yi iki katına çıkarmanın yanı sıra, Shiba Inu'nun merkeziyetsizliğin gerçek gücünü gösterme niyetini de dile getirdi. Görünüşe göre Shibarium'un erken başarısına ve yeniden canlanan kripto pazarlarına atıfta bulunan Shytoshi Kusama, merkeziyetsizliğin bir sonraki milyar kullanıcıyı Web 3'ün yetişkin versiyonuna dahil etmenin anahtarı olduğunu dünyaya göstermeyi dört gözle bekliyorum. Kuşkusuz, Shiba Inu ekosistemi zaten kripto dünyasının en değerli ekosistemlerinden biri ve yerel varlık SHIB'nin 5,86 milyar dolarlık piyasa değeri var. Token, bu yazının yazıldığı sırada 0,000009922 dolardan işlem görüyor. Bu, yeni haftanın başında kripto piyasasının genel düşüş eğilimini yansıtan %7'lik bir düşüş. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir. Yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.